Ne güzel bir gün. Hadi bakalım. Yukarı bir çıkayım. Allah, yaşlanmışım be, çıkamıyorum. Yok lan, burası değildi o yer. Hı! İşte bu kadar. Emir komple aşağı. Ya buraya inmeyecektik. Doğru ya, buraya inmeyecektim. Evet. Şu tünelde çok çılgın şeyler yaşadığımızı düşünüyorum. Şu tüneli yasaklıyorum abi. Kimse girmesin. Şu tünele artık sakın girmeyin. Tamam abi, tüneli kapatıyorum. Haberiniz ola. Girenin neyse. Evet Emir. Şimdi burada çalışmamız gerekiyor. Füzeyi fırlatacağız sonra doğru. Şehir güvenli. Şehir güvenli. Şehir güvenle dolaşmamıza gerek yok. Lan bu tavşanları kim açıyor? Bir kere biri domuz açıyor, biri tavşan açıyor. Emir sen ne yapıyorsun ya? Bilgisayarı mı kırmaya çalışıyorsun? Kapat ya. Füzeleri fırlattım valla. Ama füze dediğim şunlar. Aha, yukarı doğru çıktı füzeler. Bir dakika lan. Telsizden biri arıyor. Yakınlardayım. Ne? Tamam.
Lan biri var. Dur. Bekle, silahımı almam gerekiyor. Ulan şimdi şarjörü ağzına soktum. Emir ağzına vur lan. İzin veriyorum. Çık lan seni satayım. Ateş et. Bekle geliyorum. Gel şunların arkasına pus. Öl. Ahan da öldü. Gel lan buraya. Onu aşağıdaki hapishaneye indir. Evet Emir, ne yapacağını gerçekten çok iyi biliyorsun. Artık geçen bölümlerden. Dur lan. Bu hırsızın sağ solu keşke hırsız olsa. Hırsızdan da fazlası. Ya Emir çık ya. Hı. Tamamdır. Lan oğlum bavul nereden çıktı? Gel. Ah asker bak komutanın sözlerine. Uyumuyorsun tamam. Neyse sen nöbet tut. Haklısın sen de. Tamam. Evet. Uyuyak. Gel Emir uyuyak. Yemek mi? Emir Allah için gelir misin? Lütfen bak. Yemin ederim şu askerlikte en sinir bozucu asker sen oldun ya gözümün önünde. Gel diyorum inadına burada bekliyorsun ya. Vallahi bir yere gel diyorum aynı yerde beklemeye devam ediyorsun.
Ne oldu? Ha, lan Alperen hapisten mi kaçtı? Hayır. Aha, yeniden hapse tıktım. Hehehe. Sen burada kalacaksın lan. Kapat şu kapıyı. Ağzına sokarım bak silahı. Osurma lan. Leş gibi koktu askeri. Hatta dur lan sen bir daha kaçma diye. Lan tablet nereden çıktı? Tövbe estağfurullah, bu tabletten kaçış yok mu ya? Ne yapacağım biliyor musun? Abartacağım. Heh, tamam. Yeter, sen burada kal. Emir neredesin ya? 5 dakikada nasıl kaybolmayı başarabiliyorsun? He, uyuyormuş çocuk. Bak şimdi hapisten yine kaçsın. Ağzının içine bomba fırlatacağım. Yakalandın lan. He, kaçmamış. Kaçarsan var ya bu silahı senin ağzına sokarım bak. Bir daha konuşamazsın. Duydun mu lan beni? Cezanı çekeceksin Alperen. Bir dakika şu füzeleri yollayayım. Düşman uçakları... Ya kim domuz açıyor lan buradan? Evet, füzeleri fırlattım. Lan bak ağzına vururum. Nerede lan benim silahım? Al lan şuradan. Ağzına sokacağım lan şarjörü. Şarjörü senin ağzına sokacağım lan. Nöbet tut. Nöbet tut. Tamamdır. Allah. Çık çık. Kilitleyeyim de kapıyı neyse. Çıkamıyorum lan. Hı. Neyse ben de uyuyayım en azından. Lan hayır. Aa. Ah.
Asker. Aa. Lan benden kaçamazsın. Ben manyağım lan, anladın mı? Ben manyağım oğlum. Bak ağzının içine bazuka fırlatırım. Geç lan. Pat. Ağzına ağzına vururum senin bak. Silahla ağzına. Oğlum sana bak işkence yaparım bak. Seni bak hapishanenin içine atmam. İçinde seni bağlarım bak çocuk. Seni içeride bağlar, seni şoklarım çocuk. Nerede lan benim ipim? Seni asacağım oğlum. Seni ayaklarından tavana asarım bir dahakine kaçarsan. Yuh artık, tuvalet boşluğundan da kaçmazsın değil mi? Kalk. <coughs> Kalk ayağa. İyi misin? Ulan. Ulan sana bir işkence yapacağım. Sana bir işkence yapacağım. Alperen'e işkence yap. Alperen'e işkence yap. Yap lan, hak ediyor. 3 kere hapisten kaçmaya çalıştı. 1 olur, 2 olur. 3'te artık şey çıktı yani. Yap lan işkence. Yap lan şuna işkence. Tamam, ağzını burnunu kır sen onun. Kafasına pat pat vuruyor. Sesleri duyabiliyorum. Sorun yok değil mi? Alperen'in ağzına tükürmüş. Konuşmaya bile gerek yok. Lan birisi yatak koymuş. Defol git lan. Defol git. Ağzına sıkarım bak silahla. Ağzına ağzına ateş ederim bak seni silahla. Yeter ya. Yeter. Kimlerle uğraşıyorum ben ya? Dur ne olur. Oğlum adama işkence yap dedim. Tamam yeter. Adama işkence yap dedim. Adamın ağzına tükür demedim. Yeter. Yeterli bu kadar. Adamın ağzına tükürdün zaten. Bak oğlum dördüncü kere kaçarsan bu sefer ben senin ağzına tükürürüm. Duydun mu lan? Dördüncü kere de kaç. Bak nasıl da işkence yapıyoruz sana. Seni öldürmek lazım. Benim yerimde başka bir komutan olsaydı senin ağzına tükürmüştü çoktan. Neyse. Neyse asker, ben çıkayım bari. Aa!
Aa. İyiyim. Tamam. Bir teknik sıkıntılar yaşandı ama bir şey olmaz. Lan oğlum bu kaçmış olabilir. Ağzına tükürün lan. Ulan sana bir işkence yapacağım. Ulan dördüncü kere kaçtın. Yeter lan. Türkiye'de hapse giren Emir. Yukarı git. Emir yukarı git sen. Emir yukarı git. Ulan şimdi ağzına. Ulan şimdi ağzına tükürdüm. Ağzına tüküreceğim lan senin. Yapacaksın mı lan bir daha? Yapacaksın mı lan? Oha adam çarpıldı lan. Haberin olsun bak, bir dahakine elektrik şoku ağzına basarım. Ağzına basarım bir dahakine şok. Gel lan buraya. Ben yılların komutanıyım. <laughs> İçimde çelik yelek var. Hiçbir şey olmuyor. Çelik yelek var. Çelik yelek var. Tükür lan bunun ağzına. Sende çelik yelek yok ki. Senin üstün hiç askeri bile durmuyor. Yo, seninle çelik yelek falan yok valla. Şu anda pompalı tüfekle ağzına sıksam yani ölürsün yani. Onu söyleyeyim. Hadi buradan çık lan. Hadi buradan çık. İşin şeyini çıkartıyorum. Çıkamayacağım buradan. Çıkamayacaksın sen buradan. Lan niye açıyorsun? Suçlu içeride. Allah'ım ya. Lan suçlu içeride. Suç. Girme. Kilitli o. Soktuğumun oyunu bir şeyi sansürlemese anlayacak da. Neyse ya, bir şey olmaz. Of be, vallahi şurada asker olmasam şurada mangal yapardım ya. Bak o da arkadaşı da yapmadım onu. Gidecek şimdi oradan çıkamayacak. Oradan çıkmak için 40 değil 50 fırın ekmek yemen gerekiyor. E biz de birazcık bir şeyler düşündük. O da arkadaşı yapsaydım çıkardın oradan. Hihi.
Orada anca bir de seni teleportlaması gerekiyor. Bak sakın açma Emir. Emir bak sakın açma. Kaçar bak. Ulan şimdi senin işin bitti. Geliyoruz lan oraya.